Meteorolojiden Antalya ile ilgili kırmızı kod gelmişti. İlk görüntüleri ekranlara getirelim. Kepez ilçesinden geliyor görüntüler. Şiddetli bir yağış etkili oluyor. O yağışla birlikte rüzgar da var ve o rüzgar binaların çatılarını uçurmuş durumda. Henüz o şiddetli yağış başlamış değil Antalya'da. Bunun altını çizelim ama yağış öncesi oluşan şiddetli rüzgar nedeniyle birçok noktada evlerin çatıları uçmuş durumda. Ama yağış beklentisi de var. O yağış beklentisiyle ilgili ayrıntıları da sizlerle buluşturup ekranlarınıza taşıyacağız. Ama ilk gelen görüntüler böyleydi. Antalya'dan, Kepez'den ekiplerimiz de o noktada gelişmeleri takip ediyorlar. Birazdan sözü onlara bırakacağım ama hava radarından aldığımız anlık veriler var. O verileri de hemen ekranlara getirelim. İlerleyen dakikalarda nasıl bir tablo bizi bekliyor? Özellikle Antalya. İşte ekranlarınıza geliyor. O görüntünün içerisinde belki biraz daha yukarı doğru alabilirsek hemen altında o renkli noktalar yağış yüklü bulutları gösteriyor. Bu daha iyi ifade ediyor. İşte o yağış yüklü bulutlar Antalya Körfezi'nden içeriye girmiş durumda. Ve önümüzdeki dakikalar itibariyle Antalya'yı etkisi altına alacak. Hatta sahil kesimlerde, kıyı kesimlerde yağışın başladığına yönelik bilgiler de var. Son notlar ekranlarınıza geliyor. Renkli bölgeler, yağış yüklü bulutlar ve o bulutlar yavaş yavaş Antalya'yı etkisi altına alacak. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım ve gelelim son notları aktarmaya. Şimdi Antalya'ya hemen uzanalım. Antalya'da gelişmeleri takip eden ekiplerimiz var demiştik. Atay'a birazdan sözü bırakacağım ama metrekareye 200 kilogram yağış düşmesini bekliyor meteoroloji. Bununla da ilgili bir kırmızı kod uyarısı yaptı. Antalya'nın bazı ilçelerinde de eğitime ara verildiğini biliyoruz. Şimdi Finike'ye gideceğiz ilk olarak. Tayfun Er o noktada gelişmeleri takip ediyor. Tayfun, nedir son durum? Yağış başladı mı? Uyarılarla ilgili atılan adımlar var mı? Paylaşır mısın lütfen izleyicilerimizle?
Teşekkürler Haktan Uysal. Evet, Antalya'nın Finike ilçesindeyiz. Şu saat itibariyle meteorolojinin uyarıları gerçekleşmeye başladı. İşte Gökhan size hemen palmiyelerin yapraklarından oradan da denize dönsün. Meteoroloji dünkü yaptığı uyarıda 30 Aralık gece 03'ten 31 Aralık gündüz 12'ye kadar Antalya'nın merkez ve batı ilçelerinde 50-60 kilometre süratle bazen de 90 kilometreye aşan fırtına ve 300 metrekareye 300 kilogram yağış düşebileceğini tahminlerini iletmişlerdi Meteoroloji Genel Müdürlüğü yetkilileri. Evet, görüyorsunuz Akdeniz'in Finike kıyısı şu anda dalga boyu yaklaşık 3 metreyi aştı ve karla karışık yağmur şu anda yağıyor ve fırtınanın etkisiyle şu anda 60 kilometreye varan fırtınanın etkisiyle işte sahili görüyorsunuz. Denizin üzerini komple bir sis kaplamış ve dalga boyu 3 metrenin üzerinde. Burada bir detay da Nemin sabah saatlerinde yağmurun şiddetinin aralıklarla olmasının sebebi denizdeki nemin keşişlemeden esen rüzgarın etkisinin az olması nedeniyle karaya ulaşmamasıydı. Ama şu saat itibariyle baktığımızda hem fırtına hem de yağış etkisini göstermeye başladı. Olayın bölgedeki diğer bir etkisi de 1300-1400 metre yüksekliklerde şiddetli kar yağışının özellikle Elmalı ilçesinin kuzeyinde olan bölgelerde yaklaşık 3 gün içerisinde 1,5 metre karın yağabileceği meteoroloji uzmanları tarafından söyleniyor. Evet, şu anda Finike sahilindeyiz. Yağmur etkisini her geçen dakika artırıyor ve denizdeki fırtınayı da evet Gökhan size gösteriyor. Dalga boyu 3-4 metreye ulaşmış vaziyette. Şehirde şu anda herhangi bir ilçede olumsuzluk yok. Ancak söylediğim gibi fırtına ve yağış etkisini artırıyor. Meteorolojinin tahminleri doğru çıktı ve şu ana kadar döşeme altında 120 kilogramın üzerinde yağış düştü Antalya'ya.
Evet.
Finike'de de kötü olumsuz hava şartları etkili oluyor. Şu anda Finike sahilindeyiz. Biz gelişmeleri aktarmaya size devam edeceğiz. Finike'den yağmur ve fırtına etkisini artırarak devam ediyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.